Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz Inter. Etkinlik modunda ve profesyonel zorluğunda oynuyoruz. Zor bir maç olacak. Bakalım Inter'e karşı nasıl bir maç sergileyeceğiz. Hemen yine uzun oynadım Rashford'a doğru, geçmedi. Chiesa ile baskı yapıyorum. Vidal'le topu alabilecek miyim? İkili baskıdan çıktılar. Güzel top çeviriyor Inter. Yine ileriye doğru doldurdular. Melih'le kafayı vurdum ama rakibe gitti. Yine içeri doldurdular. Tehlikeli geldi Inter. Kaleci Courtois aldı. Uzun oynayacağım. Uzun oynadım ama orta sahaya kadar gitti top. Rashford ileri gitmemişti. Topu çaldım. Chiesa'ya bir pas. Chiesa'dan Rashford'ı gördü. Kaçtı oradan. Rashford köşeye doğru indi. İleride Ronaldo var. Güzel bir orta gelir mi? Gelmedi. Handanovic ortayı kesti. Topa sahip oldu. Hemen ileriye oynadı. Nedved'le baskı yapıyorum yine. Nedved'le topu çaldım. Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Rashford'a. Rashford köşeye bıraktı ama kaleci kurtardı. Chiesa dönen topu tamamlarken defans araya girdi. Çok net bir pozisyondu. Tekrar izliyoruz. Son anda araya girdi. Yoksa Chiesa boş kaleye topu gönderecekti. İlk pozisyonumuzu yakaladık. Ama out dedi. Defans araya girip nasıl out oldu ben anlayamadım. Faul mü verdi orada yoksa faul de vermiş olabilir. İlginç bir pozisyon. Yine uzun oynayacağım. Bu sefer topu alabilir, alamadı. Hızlı oldu top. yirminci dakika. Maç sıfır sıfır. Güzel bir pozisyon bulduk. Onun haricinde Inter henüz kalemize gelemedi. Uzun oynuyorlar. Onlar da uzun oynamayı tercih ediyorlar. Rashford güzel döndü. Pasını da verdi ama Chiesa ataklanmamıştı. Ronaldo ile baskı yapıyorum. Topu Nedved'le çaldım yine. Rashford'da, Rashford'dan köşeye güzel bir pas. Ronaldo hareketlenmişti. Ronaldo'nun pası Chiesa'ya. Chiesa içeri çevirdi. Kaleciden döndü. İkinci vuruş bu sefer defanstan döndü. Güzel bir pozisyon daha buldum. Tekrar izliyoruz. Güzel bir pas. İçeriye çevirdi. Kaleci kurtardı. Sonraki vuruşu defans çeldi. Top kornere gitti. Chiesa iyi oynuyor. Bakalım korner atışında değerlendirebilecek miyiz? Güzel bir orta attım. Kaleci sektirdi. Ama kendi oyuncusuna gitti. Güzel bir pozisyondu.
Yine Ronaldo'yu oynadım. Ronaldo'dan Vidal'e. Vidal'den Rashford'a gelir mi? Gelmedi. Rashford'dan Chiesa'ya. Chiesa gelişine vurdu. Yine kaleci kurtardı. Defanstan seken top karambolde kaldı. Top yine bana gelmedi. Kendi oyuncusunda kaldı. Inter bugün çok şanslı. Topu tekrar çaldım. Busquets'te. Busquets'ten Chiesa'ya. Chiesa'dan Vidal'e. Vidal'den Rashford'a. Rashford offside'da yan tarafa atacaktım aslında. Rashford araya girdi. Normalde sağ tarafta iki oyuncum boş. İyi oynadığımız maçta otuz sekiz dakikada gol bulamadık. Ama iyi oynuyoruz. Gol gelecek. O kafayı alıyoruz. Evet, Rashford'a geldi. Rashford'dan Ronaldo'ya. Ronaldo topu biraz sakladı. Rashford'un kaçmasını bekledi ama kötü bir pas attı. Tekrar topu çalmam gerekiyor orada. Evet, Vidal top senin önündeydi ama Vidal topu alamadı. Tekrar geri döndü ve topu çaldı. Evet, Chiesa da defansa yardıma geldi. Karambolde kalan top ilk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır tamamlandı. Pozisyonlar bulduk. Bakalım ikinci yarıda gol atabilecek miyiz? Inter ikinci yarıya başladı. Inter henüz kaleme gelemedi. İlk ataklarını Lukaku ile yapıyorlar. Son anda kafayı vurdum. Yoksa Lukaku voleye hazırlanmıştı. Hemen ileriye topu taşıyorum. Ortada Busquets. Busquets'ten tekrar Ronaldo'ya. Ronaldo'dan kaçan Nedved'e. Nedved içerisini gördü. Güzel bir orta yaptı. Rashford dönüp vurmak istedi. Topu çalabilir mi? Son anda, son anda uzaklaştırdılar. Uzun oynadılar yine. Melih'le kafayı vurdum. Melih bugün top göstermedi kimseye. Melih'ten Chiesa'ya. Chiesa'dan Vidal'in önüne. Vidal güzel orta gelir mi? Geldi. Ronaldo çok güzel kafa vurdu ama kaleci son anda kurtardı. Yine içeriye bir orta yapacağım. Yine orta yaptım ama defansa çarptı. Defanstan Ronaldo'ya offside mi acaba? Bakıyoruz. Evet, üç oyuncum da offside'da. Pozisyonları yakaladık ama golü bulamadık. Dakika altmış iki. Kaleci çok iyi kurtardı o kafa vuruşunu. Ronaldo çok sert vurdu. Topu uzaklaştırdım yine. Bakalım Rashford indirebilecek mi? İndiremedi.
Ronaldo ile baskı yapıyorum. O topu alabilirsem çok tehlikeli olur. Top Chiesa'da kaldı. Chiesa'nın önü boş. Chiesa vurdu, kaleci kurtardı. Yine kaleci kurtardı. Köşeye gitmedi top. O topu çaldım Rashford'la. Rashford arkaya bıraktı Nedved'e. Nedved'in önünden topu kestiler. Asaldi topu tutmak isterken topu taça çıkarttı. Mü- müthiş bir pozisyonu daha harcamış olduk. İkili sıkıştırmada Asaldi topu sakladı. Top taça çıktı. Hızlı oynayacağım. Etkinliğin ileriki aşamalarında güçlü rakipler geliyor ve rakipler güçlü ama Rashford daha güçlü. Çok harika bir gol attı. Tekrar izleyelim. Bir duvar oldu. Defansı yanılttı. Çekti ve köşeye bıraktı. Kaleci ne olduğunu anlayamadı. Tekrar izliyoruz. Çok güzel bir gol. Rashford topu sakladı. Defanstan topu kurtardı ve köşeye vuruşunu yaptı. Kalecinin alamayacağı yere gönderdi topu ve bir sıfır öne geçtik. Hak ettiğimiz golü Rashford'la bulduk. bir sıfır öne geçtik. Topu tekrar Vidal'le çaldık. Uzun oynayacağım. Defans araya girdi. Martinez'den topu almamız lazım. Lukaku'dan aldı Melih. Melih bugün çok iyi oynuyor. İleriye tekrar uzun oynadı. Rashford'a gelme top. Ronaldo o topu alır mı? Alması lazım. Uzun oynadılar. Tekrar Melih. Melih yine kafayı vurdu. Çok güzel. Lukaku'dan önce Rashford, yine mi offside'dasın Rashford? Yani biraz daha hızlı geri kaçman lazım. Bir adımla yine offside'da. Dakika yetmiş sekiz. bir sıfır öndeyiz. Evet, yine kafayı vurduk. Chiesa kendini gösterdi. Bu sefer offside yok ama çok kötü bir kontrol. Topukla almak isterken vücuduna çarptı top. Kötü bir kafa vuruşu. Evet, Courtois kafayla geri pasını neden eline tutmuyorsun? Neyse. Rashford'a geldi. Rashford'dan Vidal kendini gösterdi. Defanstan önce şutu çekebilir mi? Çekemedi. Çok ağır kaldı. Defans araya girdi. Dakika seksen beş. Busquets yine kafayı vurdu. Chiesa'ya. Chiesa'dan Vidal'e. Vidal'den Chiesa'nın önüne. Chiesa vurdu. Defanstan sekti ve Handanovic'in kucağına gitti top. Yine uzun oynadı Handanovic. O topu çalarım ve golü atarım dedim ama kurtaramadım. Ronaldo çok yoruldu. Rashford sahada yok. Son dakikalarda oyuncularımız yoruldu ama maçı bir sıfır kazandık. Arkadaşlar bugün bir maç daha yapalım. İki maç üst üste. Şimdiki rakibimiz Real Madrid. Bakalım Real Madrid'i yenebilecek miyiz? İkinci maçımızı yapıyoruz.
Bir önceki maçta Inter'i bir sıfır yendik ama güzel oynamıştık. Bu sefer bakalım bulduğumuz pozisyonları değerlendirebilecek miyiz? Daha sakin, daha dikkatli oynamam gerekiyor. Bulduğum pozisyonları atmam lazım. Nedved'e verdim. Nedved'den Busquets'e kanat değiştirdim Vidal'e. Vidal'in önü boş. İçeri Busquets oynayacağım. Busquets'te uzaktan şut çekebilir miyim? Güzel vurdu. Güzel şut çekti ama çerçeveyi tutmadı. Top az farkla mı diyelim? bir metre gibi bir mesafeyle top dışarı gitti. Courtois da zaten kontrollüydü. İlk şut bizden geldi. O kafayı De Ligt'la vurmam lazım. Casaldi'yi de uzaklaştırdım. Top Rashford'a geldi. Ronaldo topu alır, içeriye girir. Pasını Chiesa'ya verir ama Chiesa'ya geçmedi o top. Son anda değdi defansa. Gol pozisyonu olabilirdi. Top Eden Hazard'a gitti. Casemiro'dan güzel bir pas Hazard'a. Hazard'ı orada engellemem gerekiyor. Top yine Hazard'da kaldı. Marcelo topu saklamaya çalışıyor. Top orada karambolde, topu görmüyoruz. Topu çaldım Vidal'le ve kontratağa çıkıyorum şimdi. Vidal'den güzel bir pas. Varane Rashford'ı bırakmadı. Topu tekrar çaldım. Tekrar kaptırdım. Tekrar çalmak üzereyken yine kaptırdım. Şu topu almamız lazım. Evet. Kaptırmayın topu. Hazard'da kaldı. Faulle aldı topu. Top Vidal'in kontrolündeyken Hazard faul yaptı. Tekrar izliyoruz. Dozer Vidal topu saklarken çalım at, çalım atarken tekmeyi yedi ve faul. Hemen başladım. Uzun toplarla oynayamıyorum çünkü defans çok dikkatli. Artık zor takımlar geldiği için defans arkaya adam kaçıramıyorum. Chiesa'da, Chiesa'dan içeriye Ronaldo'ya offside mi acaba Ronaldo? Değilmiş, offside'dır diye şuta bastım. Pozisyonu da ezdim. Offside'ti zaten. Evet, offside oldu görünüyordu. Gol olsa da offside olarak değerlendirilecekti. Dakika yirmi sekiz. Melih'le kafayı vurdum. Çok güzel. Bir uzun top daha deneyeceğim. Benzema topu kesti. Cape'le kaldım. Tekrar uzun oynadım. Chiesa çok güzel kaçtı. Rashford'un yapamadığını yaptı Chiesa. Köşeye bıraktı. Ve Courtois son anda kurtardı topu. Çok güzel bir pozisyondu. Tekrar izleyelim. Parmaklarının ucuyla uzandı topa. Son anda kurtardı ve topu kornere çeldi. Courtois seviniyor. Korner kullanacağım. Bakalım kornerden bir şans yakalayabilecek miyiz?
Güzel kullandım. Bakalım defans sektirir mi? Top direkten döndü. Top direkten döndü. Bir orta daha yapacağım. Rashford'a geldi. Rashford erken bir erken sıçradı ve top zamanlama hatası yaptı. Topu Busquets'te alamadım. Güzel bir pozisyondu. Top direkten döndü. İleriye doldurduğum top kaleciye gitti. Dakika otuz sekiz. Ronaldo güzel top çalıyor. Bakalım bu sefer çalabilecek mi? Omuz vurdu Nedved. Bir omuz daha vurur mu? Nedved'in dokunduğu ki herkes yere düşüyor. Bugün bakalım. Evet, Melih'le Ronaldo'ya, Ronaldo'dan Busquets'e, Busquets'ten oynadım Vidal'e, oyun kuruyorum ve kanadı Chiesa'ya çevirdim topu. Chiesa kaçar mı? Ama Marcelo bırakmadı. O yüzden atmadım pası. Vidal'le geliyorum. Tekrar Nedved'e. Nedved köşeye bırakır mı? Az farkla dışarı gitti top. Güzel bir pozisyondu. İlk yarı sıfır sıfır bitti. İyi oynuyoruz. Golleri kaçıran taraf biziz yine. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Rashford'dan aldım topu. Rashford'un kaçmasını bekledim ve verdim pası. Bu sefer atması lazım. Çok yavaş kaldı yine. Çok yavaş kaldı. Courtois hemen sezdi pozisyonu ve topu geldi aldı. Güzel bir pozisyondu yine. Yine kısır bir maç geçiyor. Gol pozisyonu buluyorum ama gol bulamadık. Vidal'le çalabilir miyim? Çalamadım. Busquets'le alırız o topu. Evet, Busquets'le aldık. Yine doldurdum. Bu sefer Chiesa güzel kaçtı yine. Chiesa kontrolünü yaptı. Kalecinin yanından topu köşeye bıraktı. Yine direkten döndü. Yine direkten döndü. Chiesa'nın şanssız anı. İlk pozisyonda kaleci parmaklarının ucuyla kurtarmıştı. Şimdi top direkten döndü. Yine Chiesa'ya atabilir miyim? Bu sefer offside'dan kaçtı. Chiesa bugün şanssız ama golü kokluyor. Atabilir mi bakacağız. Ronaldo, Ronaldo'dan Rashford'a atarken defanstan döndü. Nedved güzel kafayı vurdu ama top taça çıktı. Bugün şanssızım. İki maçta da çok gol pozisyonu kaçırdım. Real Madrid'i yenebiliriz. Topun nerede olduğunu görebile, göremedim. Hemen pası attım ama Casemiro'ya geldi top. Casemiro topu taça mı attı acaba? Hayır. Nedved'e topu almak istiyorum. Asaldi ile aldım hemen Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Rashford'a gelir mi top? Defans araya girdi. Geri pas yaptı. Courtois'da top. Courtois hiç bekletmeden ileriye vurdu. Vidal'le topu kestim. Top Rashford'da ama tabii ki offside. Tabii ki offside. Çok geç geriye dönüyor. Offside'da kaldık.
Oyuncu değişikliği yapacağım. Yeni transferlerden Dybala'yı koyacağım. Gizli forvet olarak Ronaldo'nun yerine şöyle pozisyonunu değiştirelim. Gizli forvet yapalım. Chiesa güzel oynadığı için kanatı değiştirmeyeceğim ama Rashford'ı Rashford'ı değiştirebilirim. Onun yerine Rashford'un yerine Griezmann'ı koyacağım. Busquets'in yerine de De Jong'u koyacağım ve bakalım nasıl bir değişiklik olacak takımda. Gol getirebilecek mi bu değişiklikler? Dakika yetmiş bir. Ramos'la offside'ı kullandı. Cape kafayı vurdu ve Griezmann'a girdi. Griezmann oyuna girer girmez güzel bir çalım ve pas attı Chiesa'ya. Chiesa'dan Nedved'e, Nedved köşeye vurdu ve kaleci yine kurtardı topu. O topun taça çıkmaması lazım. Nereye attın onu Cape? Orta yapman lazımdı. Pozisyonu öldürdü. Ortayı içeri yaptım ama çok geriye attı topu. Melih'le Kasaldi'ye doldurduk. Nedved'e, Nedved bekliyor. Kanattan bindirmeyi yaptı Asaldi. Güzel bir orta gelir mi? Geldi. Griezmann kafayı vurur mu? Griezmann'dan önce defans araya girdi. Tekrar topu almam lazım. Kafayı vuramadım ama De Jong topu çaldı. De Jong'dan Chiesa'ya. Chiesa girer mi? Griezmann'ın kaçmasını bekledi ama Griezmann çok geç kaldı. De Jong vurur mu oradan? Vurur. Kaleci Courtois için zorlu bir top olmadı. Dakika seksen beş. Son şanslar, son şansları değerlendirmek istiyorum. Tom De Jong'da, De Jong'dan ileriye Dybala'ya, Griezmann'a güzel bir top. Chiesa kaçar mı? Kaçtı. Son şansı iyi değerlendirmek istiyorum. Pası verdim ama yanlış yaptım. Pas vermeden şut çekmem gerekiyordu. Ve maç sıfır sıfır bitti. Bulduğum pozisyonları değerlendiremedim. Maç sıfır sıfır bitti. İki maçta güzeldi arkadaşlar. İlk maçı bir sıfır kazandık. İkinci maçta sıfır sıfır berabere kaldık. Etkinlikler ilerledikçe daha zorlu rakipler geliyor. O yüzden kıran kırana geçiyor maçlar, zorlu geçiyor. Özellikle kaleciyi geçmek çok zor oluyor. Bir sonraki etkinlikle, bir sonraki maçta görüş-, görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.